Günaydınlar canlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaşımı bile yapmadım. Eşim dedi ki saçın başını topla. Köpenk açtım. İnsanlar göster bugün ne var. Dedim gene saçma şeylerle geliyor bana ama e, kaşımdan dolayı da özür dilerim. Cidden bak on dakika önce uyandım. Gözümü anca açtım. Camdan baktırmadı bana, neymiş bilmiyorum. E, hatta dedi al telefonu, camlara bakmadan dışarı çık. Gören de kar yağdı sanacak ama yani otuz bir dereceden nasıl olacak? Ich gehe dann raus. Bir saniye. Şaka gibi. Hani ben az önce şakasını yaptım. Gören de kar var diye ama şu an şaka gibi. Aşırı güzel. Ve ağaçlara baksanıza. En sevdiğim. Ben kar havasını kayınbabam geçiyor. Ben, ben buranın havasını bayıldım. Hani kar havası Almanya'da yok artık bildiğiniz üzere. Yani daha doğrusu bizim oralara hiç yağmıyor. Cidden bu sene, geçen sene hiç görmedim. Ondaki önce senelerde hadi böyle yağayım da heveslerini alsın gibisineydi. Ama bu çok güzel. Ay şurayı da çıkıp göstereyim size. Ay ben sandım ki bu böyle yapmaz. Ancak kar yağdığında bana öyle bir şey yapardı. Ama çok güzel. Ee, üç gün sonra eve döneceğim ben. Kalır mı ki bu acaba? O zaman benim oğluşum Elyaz'ım ilk defa görecek burayı. Burası da bu arada arka, arka bahçesi. Ay ama soğuk. Bayağı soğukmuş kız. Hadi gidelim. En sevdiğim canlar. Bir de daha birazcık atıştırıyor ama yağmur şekilliğine.
Wow. Hadi bakalım girelim çünkü yemeye başladım. Çok güzel. Şimdi ilk kızımın bir yaşına ilk kere karşılaşmasını, yani karla karşılaşmasını size çekeceğim. Bakalım bakışı. Aslında bak başka ceketi de var da. Gel anne.
Anne.
Gel annem. Erimeye başladı. Yağmur yağıyor çünkü. Yavaş aşkım. Elleyeceğim mi annem karları? Gel elleyelim. Ama erimeye başlamış gerçekten. Gel. Bak. Bak annem. Oğlum. Al. <laughs> Anneanneyle biz öyle yapıyorduk değil mi? Arabalardan alıp da. <laughs> Sen de kendine yeni kar yapabilirsin. Bak böyle yap. Gel böyle yap. Böyle. Ondan sonra aldın. Hadi yap şimdi. Ama çok soğuk.
Ada.
İstemiyor mu yapmak? Yap yap hadi. Hadi hadi. Topun oraya gitmiş değil mi annem? Olsun kalsın orada. Oradan uçmaz topun.
Anne.
Hmm. Oraya git, düşme, düşersin annem oraya gitme. Ben alırım.
De.
Yani bu havada da kar oynayacak değilsin herhalde ha?
Anne.
Hadi. Hadi yürü. Hadi gel.
Anne. Anne. Ça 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 ça.
Bunun adı ne? Kar. Schnee. Schnee değil mi annem? Al sen yeni al kendine. <laughs> Kendine yeni kar al. Hadi yeni al. Al yerden. Hadi ne yapalım annem, girelim mi gene eve? Hadi gel girelim. Ne ne mi? Ne ne diyor? Babaannesi hep ne ne diyor. Bu da öyle alıştı. Hayır hayır gibisine. Hadi gel anne. Hadi aşkım.
Anne.
Hı hı. Hadi gel.
Ne ne ne.
Ne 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 ne. At o zaman. Hep benim aldığımı şey yapma. Yeni al. Hadi al buradan yeni. Hadi anne.
Abi.
Seni mi bekleyeceğiz buradan? Al karı da gidelim artık hadi. Vallahi üç gün kaldı. Linuş. Hasta olmayalım anneciğim. Hadi annem. Ya ben olmam da sen olursun. Hadi gel.
Ça ça ça.
Orada.
Abakatata.
Orada da üzüm ağaçları. Aynı şekilde burada da üzüm ağacı. Biz bir kere mevsiminde geldiğimizde çıkmıştı, çok güzel. Ondan sonra kaynanam verdi ama çok ekşiydi daha. Yani tam bitmiş gibi değil. Arkadaşlar hazırlandım. Hazırlandık kızımla. Eşim her zamanki haliyle gelecek. Ee, şu alışveriş işini halletmem lazım. Şey, iki, iki mi üç gün ne kaldı işte, cuma gidersek üç iki gün de eğer ki gidersek son güne bırakmak istemiyorum büyük alışverişi. Çamaşır, ay çamaşır diyorum. Birkaç şey almak istiyorum. E, yatak kılıfı gibi falan. Çünkü burada çok güzel işlemeli falan var. Hoşuma gidiyor. Bakalım. Çok kötü çıkıyormuşum ya. Ben de çekiyorum kendimi salak gibi. Hadi bakalım. Arkadaşlar o kadar mutluyum ki. Geriye kalan sadece ama sadece otuz saat ve yola çıkacağız. İnşallah sağ salim de eve varacağız. Çok mutluyum gerçekten.
Ne ba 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 ba.
Çünkü annemi çok özledim. Ee, evimi çok özledim. <laughs> Al annem. Al aşkım. Ben kızıma yemeğini yedireyim, ondan sonra açarım tekrar.
Evet arkadaşlar, canlar, ciğerler, nasılsınız? Hala, hala, hay, hay konuşamıyorum. Hala e, yol yorgunluğu var. Dün saat e, ya da bugün mi desem, işte dün cumaydı. Hiç uyumadım. Ondan sonra da tam uyuyor derken e, oğlum ağladı. Sonra kızım ağladı. Sonra oğlum ağladı süt için. Sonra dedim ki üf, yani nasıl uyuyacağım ben? Sonra biraz bekleyeyim dedim, iyice dalsınlar. Sonra ben böyle dalıyor gibiydim. Sonra eşimin telefonu çaldı. Ee, saat iki kırk beşti. Gecenin yarısı. Ondan sonra dedi ki hadi kalk hazırlanalım gidelim. Uyanmışken. Bir daha uyumam zaten dedi. Tamam dedim, kalkalım. Bana sürpriz oldu. Normalde beş veya altı gibi çıkarız demişti ama öyle deyince bir sevindim. Çünkü yol o kadar uzun sürüyor ki yani insanı deli ediyor. Neyse, atlattık, eve geldik. Gördüğünüz gibi canım mutfağımdayım. Evimi çok özledim. Şu an sadece aşırı derece dağınık. Yani çok çok dağınık. Bir de annemlerden geldim. Mutfak e, mutfak eşyam geldi. Sonra size anlatmıştım, Shein'den bir şey sipariş etmiştim. O geldi. Ondan sonra da geri göndereceğim eşyalar var. Daha bavulları var toplayacağım falan. O yetmedi. Hiçbirine daha dokunamadan e, bu tabii ki de buzdolabında bir şey yok hafta sonu. Sonra dedim ki son birkaç saatim var. İki saatim vardı galiba alışverişe. Tabii Rewe hep açık da. Ama e, eşim uyuduğu için arabayla gidemiyorum. O yüzden kız kardeşim ve arkadaşım Rümeyza ile e, yürüme gittik. E, bir yandan iyi geldi çünkü üç gün odadan çıkamıyordum. Ondan sonra da bir gün işte arabada bütün gün otur otur otur. Yani uykusuzluktan delireceğim yani o kadar çok uykum var. Ama yine de alışverişimi yaptım. Birkaç günlük bir şey çıkar buradan. E, eşim de zaten e, daha torbalı birkaç torba daha getirecek. Su aldı, aldı. Onu da getirecek. Süt de getirecek. Çünkü kızım biliyorsunuz sütçü. Öyle. Göstereyim neler taşıdığımızı kız kıza. Yani Ne ararsanız var. <laughs> Ee, biliyorsunuz bu aralar sağlıklı beslenmek istiyorum. Bu arada <laughs> ezildi. Canım benim. Onunla hemen milkshake yapacağım. Yani sütlü hani eziyorsunuz ya şekerli falan ya da ballı. İnşallah balım vardır. Evet var çok şükür. Ballı yapacağım çünkü şeker kullanmak istemiyorum gecenin bu yarısında. Hıyar kızım çok seviyor. Bunu çok seviyor eşim. Sonra domat, taze fasulye falan derken kahvem e, maalesef kahvem kalmamış. O yüzden idare bunu aldım. Bu su zaten oradan geldi. Yani sal-, eşimin salatası, sevdiği salata, benim sevdiğim salata, limonum eksik olamaz. Ee, işte kızımın içeceği. Bu bize iki güne yeter. Çünkü patlıcan yemeği yapmayı düşünüyorum. Patatesim de var zaten. Ee, pilavım da var. Yani burada şu an sadece bu kadar şeyden gördüğünüz tek şey salatalık ve bir tane akşam yemeği. E zaten e, <sighs> iki gün sonra yarın her şey, her yer kapalı. E, iki gün sonra zaten şey yapacağız. Bu arada burada da yer var da. E, büyük alışverişe gideceğiz. Bu böyle iki günlük şey. Yani bunları saymasanız patlıcan yemeği patatesli, bir sulu yemek, bir de e, taze e, fasulye. Yani buzdolabında da zaten buzlukta kaç şeyler var. E, onlar da zaten yeterli eğer ki gidemezsek hemen. Neyse ben bunları toplayayım. Ee, ondan sonra da içerileri de toplayayım çünkü o kadar çok uykum var ki oğlum hemen uyumuşken hemen böyle şıp şap yapayım. Kızım uyanık ama bu ara bu artık iki yaşına girmeye başlayacak yani iki yaşına girecek ya. Konuşamıyorum gerçekten o kadar çok uykum var. Ee, zaten öyle de konuşamıyorum ama şimdi daha kötü. <laughs> Ee, kızım zaten oynamaya başladı artık yaşına e, girmeye baş girmeye yaşına gireceği için. Öyle. <laughs> O beni rahatsız etmiyor. Sadece e, bunları yapayım. Bir de arkadaşlar kendime bir makine sipariş ettim. Bunu da ilerlediği günlerde göstereceğim. Çünkü iki gün sonra annemle lahmacun yapma düşünüyoruz. Ee, ona makine aldım. Annişime de aldım bir tane. Çünkü e, bu çok hızlı pişiriyor. Hatta buna şey yapsam bile e, ne deniyor? Pizza yapsam bile e, sadece üç dakikada pişiriyor pizzayı, düşünün. Lahmacun da beş saniyede olur diye düşünüyorum. Bir de yüzümü yıkadım ya, böyle saçlarım böyle yağlı gibi gözüktüğüne bakmayın. Ee, ıslandı, yavaş yavaş kuruyor. Ay.
Hadi bakalım. İş başına. Bir de bir şeyler daha aldım Shein'den. Onları da takacağım. Onları da beraber yaparız. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu an dışarıdayım. Paketim geldiği için paket shop'a gittim. O yüzden bayağı saçım başım dağınık, yapılmamış bir şekilde. Almanya'dayız bildiğiniz üzere. Çok şükür eve sağ salim geldik. Hiçbir yolda sıkıntı olmadı. Hava durumları hariç. Ee, dediğim gibi dışarıdayım şimdi kızımla beraber. Bir kuşları da göstereyim. Rahat rahat oturuyorlar kızım. Kuş peşinden koşturuyor. Yemek vereceğim diye. Hadi gel annem. Yine gel. Gel anneciğim. Hadi gel. Ümit keyfi yapıyor. Ay yüzümün haline bakın. Çok uykum var çünkü. Neyse kapatayım, sonra tekrardan açarım herhalde. Ama sıfır bulut bu arada. Yani bugün on ya da on iki derece olacak diye yazıyor ama bakalım. Koşturuyor oradan oraya. Bu arada saçımı kestim. Size daha bahsetmedim. Ama videonun, bu videonun bir öncesine koyarım herhalde saçımı kestiğimi. Lina bu taraftan gidiyorduk. Gel anneciğim. Neyse kapatayım çünkü çok koşturuyor beni. Görüşürüz.